Bağımsız Türkiye Partisi'nin sözcüsü Lütfullah Önder'in açıklamalarına bir bakacağız. Mecliste grubu bulunan partilere yönelik de eleştirileri var aslında. Hiçbirinin kendine özgü bir çizgisi de kalmamış durumda diyor. Bunu ekliyor. Bağımsız Türkiye Partisi için de başladığından bu yana, yani siyasi hayatına başladığından bu yana hiçbir biçimde çizgisini bozmamış, değiştirmemiş tek partidir diyor. Bir de olağan kongre takvimi var biliyorsunuz. Olağan kongre içinde bir çağrısı var.
Bizler Bağımsız Türkiye Partisi olarak kurulduğumuz günden bugüne çizgisi değişmeyen, rengi değişmeyen ve bu anlamda da bir davası olan bir siyasi parti olarak görüyoruz. Çünkü dava dediğiniz şey budur. Siyasi partilerin temel bir renkleri olur, bir duruşları olur, bir politikaları olur ve o temel çizgileri değişmez. Maalesef bugün artık örneğin Milliyetçi Hareket Partisi ya da AK Parti terörle ilgili nerede duruyor diye sorduğunuz zaman dün farklı yerde duruyordu. Daha önceki gün daha farklı yerde duruyordu. Bugün çok daha farklı bir yerde durduğunu görüyoruz. Bizler Bağımsız Türkiye Partisi olarak kurulduğumuz günden bugüne çizgisi değişmeyen, rengi değişmeyen ve bu anlamda da bir davası olan bir siyasi parti olarak görüyoruz. Çünkü dava dediğiniz şey budur. Aksi halde dün farklı, bugün farklıysanız sizin bir davanız yoktur anlamına gelir. 2000'li yıllarda FETÖ Türkiye'de çok aktifti. Toplumun belki muhafazakar kesimin büyük bölümü FETÖ'ye sempati besliyordu. O dönemde biz Fethullah Gülen organizasyonunun CIA bağlantısını, Vatikan bağlantısını anlattık. Bu anlatı bize oy kaybettirdi. Kaybettireceğini de biliyorduk. Ama oy kaybettirme pahasına vatana, millete, devlete yararlı olacağına inandığımız için, milleti ve devleti ayıktırmamız gerektiğini düşündüğümüz için oy kaybetsek de doğruyu anlatmaktan geri durmadık. On binlerce insanımızla Ankara'da buluşacağız 7 Aralık'ta. Tüm halkımızı Ankara'ya davet ediyoruz. Türkiye'nin çaresi var, Türkiye'nin çözümü var. Bu kokuşmuş, bu rengi kalmamış, bu duruşu kalmamış siyasete format atmak için insanımızı Bağımsız Türkiye Partisi'nde buluşmaya, beraber yol yürümeye bu vesileyle yeniden davet ediyoruz.